Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim arkadaşlar. Hem pratik hem lezzetli bir tarif. Pratik Malaga yapacağız. Malaga biliyorsunuz adet pastadır. E, porsiyonluk pastadır. Yapımı da biraz meşakkatlidir. Ama biz bunu böyle e, borcamda pratik bir şekilde nasıl yapabiliriz evimizdeki malzemelerle onu göstereceğim sizlere. Son zamanlarda e, sosyal medyada sıkça rastlıyoruz. İşte borcamda kek, üzerine krema ve üzerine uzun uzun dizilmiş muzlar. O görüntü benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Ben biraz daha farklı bir sunum yapacağım sizler için. Gerçekten lezzetli bir tarif. Şimdi malzemelerimizi bir sıralayalım. Bakalım neler varmış. Bir su bardağı şekerimiz var. Su bardağım, kullandığım su bardakları klasik iki yüz milimlik su bardağı arkadaşlar. Bir de bir su bardağı sütüm var ve bir çay bardağı da sıvı yağım var. Su bardağım iki yüz milim. Kullandığım çay bardağı da yüz yirmi beş milimlik arkadaşlar. Klasik çay bardağı. Burada bir buçuk su bardağı unum var. iki yemek kaşığı dolusu kakaom var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki adet yumurtam var. Artık pastamızın yapımına başlayabiliriz. Böyle şöyle klasik kare borcamım var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Dikdörtgen borcamın bir küçüğü dediğimiz klasik kare borcam. En küçük boy değil arkadaşlar bu. Böyle e, büyük kare borcam. Yani dikdörtgen borcamın bir küçüğü diyebiliriz ölçüleri için. Pastamızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle kekini hazırlıyoruz. Şöyle iki adet yumurtamız vardı. Oda ısısında çırpma kabımıza alalım. Evet, oda ısısındaki yumurtamızı çırpmaya başlıyoruz. Şöyle bir fındık tuzumuz var. Bir fındık tuzumu da ekledim. Evet, bakın yumurtalarınızı bu şekilde hafif açtıktan sonra şekerinizi ekleyin. Daha yumurtalarınız daha kaliteli çırpılacaktır, daha iyi çırpılacaktır, daha kısa sürede çırpılacaktır. Bunun sebebi bu, bunu yapmamızın sebebi. Evet, hafif açtım yumurtalarımı. Şimdi şekerimi azar azar ekliyorum. Şöyle azar azar ekledim. Evet, güzelce çırptık şekerimizi ve yumurtamızı.
Evet, şimdi artık oda ısısındaki sütümü ekliyorum. Şöyle bir su bardağı sütüm vardı. Yavaş yavaş ekliyorum onu da. Soğuk olmasın. Yumurta ve süt birbirini kesen ürünler. Arkadaşlar bakın bu aşamada çırpmıyorum. Sadece böyle ne yapıyorum? Karıştırıyorum. Evet. Mikserin tabii çok düşük devrinde de çırpabilirsiniz. Evet, sıvı yağımızı da ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımız vardı. Onu da ekledik. Şöyle onu da güzelce ne yaptık? Karıştırdık. Burada mikseri çalıştırmanıza gerek yok. Evet. Şimdi artık kuru malzemelerimi ekleyebilirim. Şöyle bir e, eleme kabım var benim. Tüm kuru malzemeleri içerisine ekliyorum. Bir buçuk su bardağı unum vardı. iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir pakette vanilyamız var. Şimdi tüm bu malzemeleri eleyerek ekliyorum. Evet, tüm kuru malzemelerimi ekledim. Şimdi mikserin düşük devrinde çırpıyorum. Evet, şöyle karıştırıyorum öncelikle ve mikserin düşük devrinde çırpıyorum. Evet, biraz dikkatli olalım. Kabımız küçükse böyle etrafa sıçrayabilir. O yüzden ilk etapta sıvılarla güzelce buluşturalım, sonrasında çırpalım. Evet. Mikserin düşük devrinde artık karıştırabilirsiniz. Evet, mutfak batıyor maalesef. <laughs> Azıcık da olsa. Bakın çok fazla çırpmıyorum. Sadece hafif karıştırdım. Evet, bu kadar yeterli artık. Şöyle göstereyim kıvamını. Evet, şöyle kenarlarını da güzelce sıyıralım spatula ile. Kekimizin kıvamı bu şekilde oluyor. Şimdi artık, şimdi artık önceden yağladığım borcama alabilirim harcımı. Evet, şöyle hafif düzleyelim.
Evet, şimdi artık kekimizi önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında pişirebiliriz. Çok sıcak fırına vermiyorum ben kekleri arkadaşlar. Hafif ılıtıp öyle veriyorum. Bu şekilde daha iyi kabarıyor, daha güzel pişiyor. Ee, yirmi beş dakikada pişer bu tarz yayvan kekler, bu tarz tepsi kekleri. Ee, en geç diyelim işte fırınınızın, tabii ki her fırının pişirme süresi farklı olabiliyor. Ee, otuz dakika diyebiliriz. Ondan sonrası artık kekiniz kuruyacaktır, lezzet kaybına uğrayacaktır, dokusu, e, sertleşecektir. O yüzden bu tarz yayvan kekleri, tepsi kekleri dediğimiz kekleri en fazla yirmi beş otuz dakikada pişirelim. Kekimizi fırına verdik. Şimdi artık kremamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Malzeme listemizde neler varmış bir sayalım. Bir adet yumurtamız var. Tüm yumurta. Ee, iki buçuk su bardağı sütümüz var. Bu beş yüz mililitre süte tekabül ediyor arkadaşlar. Ee, burada iki yemek kaşığı dolusu, bakın dolu dolu nişastam var. Burada beş yemek kaşığı şekerim var, toz şekerim var. bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, bir de bir yemek kaşığı dolusu da un var arkadaşlar. Şimdi artık kremamızın yapımına başlayabiliriz. Evet, öncelikle tenceremize şöyle kuru malzemelerimizi alalım. Toz şekerimi de ekliyorum. Ve tabii ki unumu da ekliyorum. Şöyle bir tel çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Bu hem topaklanma olmasını önleyecektir hem de daha homojen bir, e, karışım elde etmenizi sağlayacaktır. Öncesinde kuru malzemeleri bu şekilde karıştırıyor olmanız. Evet, bir adet yumurtamı ekliyorum ve tabii ki burada da sütüm var arkadaşlar. Sütümü de yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet, sütü de azar azar ekleyelim. Bir yandan da böyle karıştıralım. Bu topaklama, topaklanma olmaması için bu şekilde yapıyoruz. Evet, kalan sütümü de ekliyorum. Ve homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alırsanız daha kaliteli bir krema elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi artık kremamızı pişirmeye başlayabiliriz. Ocağın altını açtım. Orta hararetli ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet, kısağa yakın olsun. Sürekli karıştırarak pişirelim.
Evet, bakın kremam artık yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Karıştırırken lütfen şöyle kenarları da almayı unutmayın. İyice karıştıralım. Bakın. Hemen kıvam aldıktan sonra ocaktan almayalım. Bir iki fokurdasın arkadaşlar. Yoksa e, sonrasında çok çabuk e, suya çalar kremanız. Çok çabuk e, erir, akar, akışkan bir kıvamı olur. O yüzden e, kremalarımızı şöyle kıvam aldıktan sonra ocağın altını hemen kapatmıyoruz. Bir iki taşım kaynatalım. Bir iki dakika kadar hatta kaynatalım kıvam almaya başladıktan sonra. Bakın kıvam aldı. Bu şekilde ocaktan almıyoruz. Sonra bana işte çok yazıyorsunuz. Kremam tutmadı, akışkan oldu gibi. Bu önemli. Buna dikkat edelim lütfen. Kaynamaya başladıktan sonra da şöyle bir iki dakika pişirelim kısık ateşte. Bakın. Kısık ateşte yanmasın, dibi tutmasın. Mutlaka tabanlı tencere kullanın arkadaşlar krema hazırlarken. Şöyle. Bu aşamada böyle çok çok çırparak karıştırmıyoruz. O da önemli. Yoksa e, kendini salan bir krema elde edersiniz. Sıcakken artık çok çırpmaya maruz bırakmıyoruz. Sadece karıştırıyoruz. Bakın. Şu an kaynıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu hazırlayacağınız tüm e, pişen kremalar için geçerli arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle kenarları da alın ki dibi tutmasın. Her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Şu an kaynıyor. Şu an fokurduyor. Onu göstereyim sizlere. Evet. Bakın henüz vanilyayı eklemedim. Tam ocaktan aldıktan sonra şöyle bir kaşık tereyağımı ve vanilyamı ekleyeceğim. Evet, artık kremam pişti. Şimdi ocaktan alıyorum. Bakın iyice kıvam aldı. İstediğim kıvama geldi.
Evet, şimdi artık e, vanilyamı ekliyorum. Tereyağım vardı, bir yemek kaşığı, onu da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Eğer krem şanti kullanmak istemezseniz, şimdi ben soğuduktan sonra e, yarım e, poşet toz şanti ekleyip güzelce çırpacağım. Eğer krem şanti kullanmak istemezseniz soğuduktan sonra e, çırparken iki yemek kaşığı oda ısısında tereyağı ekleyip e, krem şanti e, kullanmayabilirsiniz. Ya da e, krema kullanabilirsiniz. Yarım kutu kremayla çırpabilirsiniz. Gibi gibi alternatifler var kremamız için. Kremamız pişti. Soğuması için şöyle yayvan bir kaba alalım. Tenceresinde soğutmayalım kremalarımızı. Daha önce de bahsetmiştim. Mutlaka şöyle yayvan bir kapta üzerine streçleyerek soğumaya bırakın. Tenceresinde kalırsa geç soğuyacaktır, kabuk tutacaktır. Kremanın yapısı bozulacaktır arkadaşlar. O yüzden mümkün mertebe böyle bir, özellikle metal olursa daha da iyi olur. Evet, üzeri kabuk tutmasın diye de böyle streç filmle ne yapıyoruz arkadaşlar? Kontaktlıyoruz bu işleme. Kontaktlama işlemi diyoruz. Evet, kekimiz sanırım pişti. Şöyle bir e, tam ortasından kürdan testi yapalım. Evet, bakın kuru, gayet iyi görünüyor. Borcamda pişirdiğiniz kekler daha geç soğur arkadaşlar. Evet, fırınımızdan aldık kekimizi, iyice pişmişti. Ee, böyle direkt tezgahın üzerine değil de altı boşluk kalacak şekilde böyle bir tel ızgara üzerine oturtursanız e, soğuma işlemini hızlandırmış olursunuz. Hem altı nemlenmemiş olur, hamur hamur olmamış olur. E, bu şekilde soğutmanızı tavsiye ederim. Pastamızın ganaj sosunu hazırlayalım. Şöyle bir paket sıvı krema kullanıyorum arkadaşlar. Kremamı tencereme aldım. Şöyle altını yakalım. Kaynama noktasına gelmesini sağlayalım. Şöyle burada da çikolatalarım var. Ben bir paket bitter, bir pakette e, sütlü kullanacağım. Bir de burada da biraz bitterim var. Toplamda iki yüz gram kadar çikolata kullanacağım arkadaşlar. iki yüz milim e, kremaya iki yüz gram çikolata ganaj sos hazırlıyoruz. Evet, bakın iyice kaynama noktasına geldi kremam. Şöyle kısık ateşte pişirin, dibi tutmasın, kenarlardan yanmasın. Evet, şöyle bakın. Kaynama noktasına gelince artık ocağın altını kapatalım.
Evet, bakın şöyle kenarlardan kaynamaya başladı. Yeterlidir arkadaşlar. Çok da kaynatmıyoruz. Şöyle ocağın altını kapattım. Çikolatamı ekliyorum. Şöyle hafif üzerine örtecek şekilde karıştırın ve birazcık bekletin. Bu şekilde azıcık bekletip karıştıracağım arkadaşlar. Tabii ocakta e, pişmeye devam etmemesi için ocaktan aldım. Şöyle kenarda soğumaya bırakıyorum. Evet, artık çikolatam iyice eridi. Şöyle karıştırıyorum. Parlak bir sos elde edene kadar karıştırın. İlk etapta böyle kesilir gibi olur arkadaşlar ganaj hazırlarken. Bu sizi ürkütmesin. Evet, sıçradı. Bereketli olacak inşallah. <laughs> Bakalım kimlere nasip olacak bu pasta. Evet. Dediğim gibi bakın böyle bir kesilir gibi oluyor ilk etapta. Sabırla karıştırmaya devam edin. Şimdi artık kremamı hazırlamaya başlayabilirim. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Ee, iyice soğudu kremam. Şöyle bakın. İyice dondu. Kıvamı bu şekilde oluyor soğuyunca. Tabii ki biz bunu çırptıkça krema, krema kıvamına gelecek. Evet. Çırpmaya başlayalım. Bakın henüz e, toz şantiyi eklemedim. Önce bir açıyorum kremamı. Kremamı hafif açtım. Şimdi şöyle iki yemek kaşığı dolusu toz şanti ekliyorum. Sıvı krema da ekleyebilirsiniz bu aşamada. Yarım kutu sıvı krema ekleyebilirsiniz. Ee, o da çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Şimdi e, şantiyi ekledikten sonra toz şantiyi şöyle çırptım. Evet, kıvam gayet iyi görünüyor değil mi? Bundan sonra bırakmıyoruz arkadaşlar çırpmayı. Toz şantiyi ekledikten sonra en az üç dakika çırpalım kremalarımızı. Bize ilk etapta böyle kıvama oturmuş gibi gelebilir. Ancak hiç öyle olmuyor. O toz şanti arada toz toz kalıyor. Sonrasında kremanızı sulandırıyor. O yüzden sabırla çırpmaya devam ediyoruz. Evet. Şöyle iyice köpük köpük bir kıvam alana kadar, şöyle köpük köpük bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve şöyle kenarlarını temizleyip tekrar çırpalım. Evet. Evet, şöyle kremanın kıvamını sizlere göstereyim. Gerçekten nefis bir krema. Kremamız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi artık kekimizin üzerine yayabiliriz kremamızı. Şimdi kremamızı eşit bir şekilde her tarafına yayalım kekimizin. Kekimiz bu arada iyice soğumuş olsun mutlaka. Evet, muzlarımı bu şekilde doğradım. Şimdi artık böyle düzlediğim kremamın üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın. Üzerine sos dökeceğiz. O şekilde düşünün yerleştirirken. Evet, güzelce dizelim.
Evet, muzları bu şekilde dilimleyip dizdim. Ee, eşit bir şekilde. Daha da sık dizebilirsiniz. Benim elimde bu kadar muz vardı. Bu şekilde dizdim. Daha sık, hiç boşluk kalmayacak şekilde de dizebilirsiniz. Şimdi üzerine artık e, ganaj sosumu dökeceğim. Ganaj sosumuz iyice soğudu. Bakın şöyle kıvamı bu şekilde. Daha akışkan olmasın. Üzerine kaplamayabilir o zaman meyvenizin. Böyle bu şekilde her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Evet, şimdi e, pastamı buzdolabında iki saat kadar dinlendirdikten sonra servis edeceğim. Arkadaşlar ben e, sosum çok soğumamıştı. Döktüğümde muzlarımın üzeri biraz açık kaldı. O yüzden böyle bol fıstıkla kamufle ettim. E, iyice soğutun pastanızı. Hatta biraz muzları dizdikten sonra buzdolabında bekletip sosunuzu dökerseniz daha hoş bir görüntü olacaktır. Sosunuz da iyice ılık olsun. Ben gün ışığına yetişmek için biraz acele ettim açıkçası ama yine de nefis oldu pastamız. Şimdi buzdolabında iki saat kadar dinlendiriyoruz.